Ee, arkadaşlar merhaba. İlk yardım sorularıyla karşınızdayım. İlk yardımda artık korkmanıza gerek yok. Çünkü birkaç tane e, daha böyle soru yükleyeceğim. Üstelik bunlar sizin tam aklınızda kalabilmesi için hazırladığım sorular. Yani konuyu e, hatırlamanıza yardımcı olabilecek sorular olduğu için doğal olarak sınavda da çok zorluk çekmemiş olacaksınız. Biliyorsunuz ilk yardımdan kaç soru çıkıyor? on iki soru çıkıyor arkadaşlar. Yani dokuzda değil, on beşte değil, on iki soru çıkıyor. Fazla yok, eksik yok. Ve bu on iki soruluk şekilde ben e, hazırladım denemeleri. Buna göre birlikte çözmeye başlayacağız arkadaşlar. Zor değil, takip ettiğiniz sürece, abone olduğunuz sürece, bildirimlerinizi açtığınız sürece ilk yardımla ilgili artık endişe etmenize gerek kalmayacak. Çünkü bunun için ben artık buradayım. Ben varım, sizinleyim arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Bu işi birlikte başaracağız. Birlikte bu işin üstesinden geleceğiz. Hiç merak etmenize gerek yok arkadaşlar. Hemen birinci sorudan başlayalım. Sürücüler neden ilk yardım bilgisine sahip olmalıdır? Arkadaşlar sürücüler neden ilk yardım bilgisine sahip olmalıdır? Çünkü kaza esnasında müdahale yapabilmeli. Yani iyileştirmeyi kolaylaştırabilmeli, hayat kurtarıcı hamleleri yapabilmeli. Bu yakınımız olabilir değil mi? İlla o başkaları olmak zorunda değil. Aracın içerisinde kendi yakınlarımızı da kaybedecek derecede üzüntü yaşayabiliriz, şok yaşayabiliriz, sıkıntı yaşayabiliriz. Orada müdahale yapabilmek çok önemlidir. Yani burada Ceyhan, C şıkkı hayat kurtarıcı müdahaleyi yapabilmek için diyeceğiz. Tıbbi tedavi uygulamak bizim işimiz değil arkadaşlar. Kaza sayısını azaltmak da bizim işimiz değil. Sağlıkçı olmak da bizim işimiz değil. Biz hayat kurtarıcı müdahaleyi yapabilmek için mutlaka ilk yardım bilgisine sahip olabilmeliyiz. İkinci soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi sindirim sistemine aittir? Hemen sindirim sisteminin parçalarını bir düşünelim arkadaşlar. Neydi? Ağız, yutak, yemek borusu, mide, bağırsak, anüs. Bunların hepsi neydi arkadaşlar? Sindirim sisteminin parçalarıydı, organlarıydı. Yani burada doğru cevap bağırsaktır. Değil mi arkadaşlar? Hemen geçiyorum. Yaralıya kurtarıcı pozisyonun verilme amacı nedir? A. Hava yolu tıkandığı zaman boğulmayı önlemek. B. Şoka girmesini önlemek. C. Beyine giden kan akışını artırmak. D. Tedaviye başlamak. Şimdi bir kere D olamaz. Tedavi etmiyoruz biz. Beyine giden kan akışını artırmak diyor. Bu da şoklarda değil mi? Şoklarda gelişen bir şey. Şoka girmesini önlemek için Önlemek için arkadaşlar pozisyon veriyorduk değil mi? otuz santim ayaklarını yukarı kaldırıyorduk. Ama hava yolu tıkandığı zaman arkadaşlar boğulmayı önlemek için mutlaka koma pozisyonu veya yaralı e, kurtarıcı pozisyonu verilmesi gerekir. Yani A şıkkıdır diyoruz. İlk yardımda K B K ne anlama geliyor? Kaldırma, bırakma, kurtarma. Kurtarma, bakma, koruma. Koruma, bildirme, kurtarma. Kavurma, bezdirme, kurma. Yani burada arkadaşlar doğru cevap ne olabilir? C değil mi? K B K koruma. Önce güvenli çevre oluşturuyorduk korumada biliyorsunuz. Daha sonra yüz on ikiyi arıyorduk. Durumu bildiriyorduk. Olay yerini değerlendirdikten sonra ardından kurtarmaya geçiyorduk. Yani C şıkkı doğrudur diyoruz. Açıklayıcı olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Unutmamanız için, hatırlamanıza yardımcı olmaya çalışmak için bunları yapıyorum. Yaralıya baş geri, çene yukarı pozisyonunun verilme sebebi nedir? Kalp masajı yapmak, kusmasını önlemek, bilincini açık hale getirmek, hava yolunu açık hale getirmek. Baş geri, çene yukarı pozisyonu ilk yardımın A B C'sinin A'sında yapılıyordu değil mi? A'sı neydi? Hava yolu, değil mi? Hava yolu açıklığını sağlamak veya korumak. Bunun için arkadaşlar D şıkkı diyoruz. Hemen geçiyoruz. Altıncı soruya bakıyoruz. Deri ya da mukoza bütünlüğünün bozulması neye sebep olur? Deri ya da mukoza bütünlüğünün bozulması. Deri bütünlüğü bozulursa, mukoza bütünlüğü bozulursa yara oluşur arkadaşlar. Kemik bütünlüğü bozulursa kırık olur. Değil mi arkadaşlar? Eklem yerleri birbirinden kalıcı bir şekilde ayrılırsa çıkık olur. Yaşamsal organlara yeterli derecede kan gitmese ne olur? Şok olur. Bakın hepsini açıklıyoruz. Bunun için B şıkkını işaretleyeceğiz. Yani yara oluşur. yedi. Organların birleşmesiyle ne oluşur? Hatırlarsanız bu konuyla ilgili şöyle bir şey e, demiştik arkadaşlar. Hücreler bir araya geldiği zaman dokuları oluşturur. Dokular bir araya geldiği zaman neyi oluşturuyordu? Organları oluşturuyordu. Organlar da bir araya geldiği zaman sistemleri oluşturuyordu. Şimdi organların birleşmesiyle sistemin oluştuğunu biliyoruz. O zaman A şıkkı diyoruz. Diğer soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi atar damar kanaması şeklindedir? Hemen hatırlayalım. Atar damar kanaması arkadaşlar kalple birlikte akardı değil mi? Yani kalp attıkça atar damarın duvarında da bunu hissederiz değil mi? Nabız alıyoruz mesela. Bunu hissediyoruz dolaşımı değerlendirirken. Yani doğal olarak atar damarda kanama olduğu zaman kalp atımlarıyla uyumlu olur. Yani fışkırır tarzda olur. Açık renkli bir kandır ve ne demiştik? Temiz kanın dolaştığı kana atar damar kanıdır diyoruz. O zaman C şıkkı diyoruz, gidiyoruz.
Hangisi en kolay ve hızlı hasta taşıma tekniğidir? En kolay ve hızlı. Al kucağına, çık oradan. Bu kadar basit arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Kucakta taşıma diyeceğiz, D şıkkı. Kırıklarda en doğru ilk yardım nasıl olmalıdır? Tabii ki atelle tespit yapılmalıdır arkadaşlar. Bir an evvel tespit, yani ayağını veya kolunun neresi kırılmışsa sabitlememiz gerekiyor. Buna tespit diyoruz. Atel neydi arkadaşlar? Orada kullandığımız tahta, mukavva gibi parçaların bir araya getirerek, değil mi? Kırıkları sabitlemeye çalışmak için kullandığımız parçalardı. Hemen atelle tespit yapılmalıdır diyoruz. on bire geçiyoruz. Burkulmalarda en doğru ilk yardım nasıl olmalıdır? Soru bu. Tabii ki soğuk uygulama, hatırlarsınız değil mi arkadaşlar? Buz tedavisi en uygunuydu. Değil mi? Buzla müdahale ettiğimiz zaman bu tedavi edicidir aynı zamanda yani. Ve kısa zamanda ödemin azalmasına, kan toplanması oluşuyor ya arkadaşlar. Onun azalmasına, şişliğin azalmasına yardımcı olurdu. Bu şekilde soğuk uygulamayla daha erken ayağa kalkıp yere basma şansımız olurdu. Aksi takdirde arkadaşlar iyileşme gecikiyor. Ödem çoğaldığı için, şişme çoğaldığı için gö-, e, gecikiyor. D şıkkı diyoruz. on ikiye geçiyoruz. İlk yardımın A B C'sinin C'si nedir diyor. A B C'nin C'si neydi arkadaşlar? A'sı neydi? Hava yolu açıklığının kontrolüydü değil mi arkadaşlar? B'si solunumun olup olmadığını kontrol ediyorduk, değerlendiriyorduk. E, C'si neydi arkadaşlar? O da dolaşımın kontrolüydü. Yani nabzın kontrolüdür. D şıkkıdır diyoruz burada ve geçiyoruz. Şimdi burası bitti arkadaşlar. Bu on ikiyi tamamlamış olduk. Da, e, bir sonrakinde bir on iki daha ekleyeceğiz. Sonra bir on iki daha ekleyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar videolarımızı hem daha rahat izlemiş şansınız olacak hem de, e, sınavdaki soru sayısı kadar videoları hazırlamış olmuş olacağız. Umarım faydası olmuştur arkadaşlar. Lütfen bizim görünürlüğü artırmak, daha fazla kitlelere ulaşmak için değil mi, desteğinize ihtiyacımız olduğunu unutmayın. Bildirimlerinizi açın, abone olun ve beğenmeyi, izlemeyi unutmayın ki rahat rahat başarılı bir şekilde sınavınızı geçebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Başarılar.